Kavuşamayanlara hasret diyorum. İstanbul'a kasvet çöküyor. Henüz olacakları bahsetmiyorum. İstanbul'a nefret çöküyor. Ölüyorum ah, sonuç arama. Selam verdiklerim yine havalı. Sızıyor sevda, damlıyor başımıza gaflet tavanı. Bu bir drama, kadehler havada, meyhanenin en yaşlı duvarında yaslanıyorum. Hassas dumanım, biten ölüyor, kadehler diri, gözleri maksat mezeler iri. Bodrum katta ne ölünür değil mi? Eski aşklarına içiyor biri, yazık. Her şey yeniden yaşıyor gibi sevgimi. Artık kamyon ardı yazılarda, aşk lüks mekan içinde pahalı kahveler, adını ağaçlara kazımazlar. Sen tatlı gör ama acı pastan, param bitince de acımazlar. Erkek deli, kadın hasta, bu romanda herkes barınakta. Ne de demeyeyim bilmiyorum, kendime bir köşede rast gelirim. Pırlanta aşkı doğrulamaz, aşk içeride yaşanıyor, kafası derin. Bu ülkenin en gerçek aşklarını benden dinliyor caddelerin. Belki de buna bir son veririm, bir konserde beni katlederim.
Kendimden verdim, derdinden aldım, yapamıyorum. Artık düştüğümde kalkamıyorum. Herkesin aklında tek bir soru, nedir hayatın zoru? Yaşıyor gibiyim, yaşamıyorum. Derdinden aldım, yapamıyorum. Artık düştüğümde kalkamıyorum. Herkesin aklında tek bir soru, nedir hayatın zoru? Yaşıyor gibiyim, yaşamıyorum.
Dostuna sırt verip ölmek gibi yok. İstanbul'a bak, hüzün estiriyor. Kimsenin niyetini bilemiyorum. Fazla samimiyet yüzü eskitiyor. Öfkem diri demleniyor. Birileri sabrımı test ediyor. Kimisi de mahcup öldü hayalleri, boğazın ortasına defnediyor. Seviyorum deyip aldatıyorsun. Bu gece de yıkılıyor arzuların. Dikişli kalbinin sevgi dışında işe yaramaz tabi pansumanı. Dertlice düşünüyor sigarası elinde, balkonun ucunda çek dumanı. Bu gece de tek dost yan duvarın. İhanet olunca son durağın.
Yine sorunlar.
Koy gitsin dedi dolduralım. Ölüyorsan iyi öl. Bana ölme, kendin için öl, tek kuralım. Bir sigara bir hayat, sen bir sigara bile değmezsin. Hadi çek zulanı. Aşk buysa ben almayayım ahali, ahirete dek yine tek duralım. Ne oldu bardağın taşıyor mu bar kızı, bakma öyle beni tanıyor musun? Kaç sene geçti ki fakirlik gururdur, hala aşkı para sanıyor musun? Ne oldu bar kızı, kolunda Rolex'e fiyakalı birileri arıyor musun? Pis bedenin birçok erkeğe teslim, cüzdanlarını da sarıyor musun?
Kendimden verdim, derdinden aldım, yapamıyorum. Artık düştüğümde kalkamıyorum. Herkesin aklında tek bir soru, nedir hayatın zoru? Yaşıyor gibiyim, yaşamıyorum. Derdinden aldım, yapamıyorum. Artık düştüğümde Kalkamıyorum.
Aa, buz yaptım kanka.
Herkesin aklında tek bir soru, nedir hayatın zoru? Yaşıyor gibiyim, yaşamıyorum. Derdimden aldım. Artık düştüğümde kalkamıyorum. Herkesin aklında tek bir soru, nedir hayatın zoru? Yaşıyor gibiyim, yaşamıyorum.
Konum dert benim, size saçma gelebilir. Bir karşılık beklemeden ölüme davet edildim. Sonun kimle olur bir kez merak etmedim ve inan ben de kınıyorum bu aşk uğruna ölenleri. Kazık yedim, acıdım abi, zaman dar. Kazık yedim, direndim ve kazanacağım. Ayıplardı el neden mi neden sormadan neden ve şarkılarda saklı kaldı beni böyle harcayan. Gökyüzünden haber saldım, aldın mı duyduğum bu şarkı şimdi her şehirde çalındı. İlla ki duydun sen, illa ki üzüldün ve bir cani senin gözlerinle derdi büyüttüm. Bir ayrılık sonrasında çalın bu şarkıyı siz, yarım kalan her ne varsa gözyaşıyla tamamlayın. Bir ay gecem gündüzken bu ay güler yüzüm, çünkü bir anla eşlik edip gidenlere güldüm. Uzun uzun anlatmak geliyor içimden, ölmeden senli hayallerimi sayfalara alıyor, yazdıklarımı harap ediyor yine güz günlerimi. Zaman zaman seni bana unutturan, hak etmedim bana kalan bir yara. Bugün de yoksun, yarın da olma, yarın da gelsen yanında olmam. Kafam şimdi çok kıyak, bu kalbi koydum ortaya. Açan çiçek çok güzeldi sen denince hep solan ve ben gülünce canlanan bir tende mutluluk kokarsa aşk olurdu onun adı. Hiçbir neden sormasan. Bir dakika bekle, bir sabrın olsun. İhtiyacın olduğunda biri bak ben yokum şimdi, kim varsa yanında sen onunla güldür. Onunla dinle bunu ve sevinsin o piç kurusu. Üzülmek.